Araştırmalar yirmi gebelikten birinde doğum kusurları olabileceğini ve bunların ciddiyetini anatomik anormalliklerden zeka geriliğine kadar değişebileceğini ortaya koyuyor. Ve hamileliğin on bir ve on dördüncü haftalar arası ikili test yaptırmak bu yüzden önemli. İkili test nedir? İkili test bebekte bir kromozomal bozukluk var mı yok mu anlamak için yapılan bir tarama testi. Yani bebekte Down sendrom, Edwards sendromu ya da başka bir sorun var mı yok mu anneden kan alınarak, yani kanda serbest beta H C G ve P A P A bakılarak yapılan bir test. Tabi ultrasonografide bebeğin ense kalınlığı ölçülüyor ve bir oran veriliyor. Bu fetüs için bir Down sendrom riski saptamak için kullanılan bir tarama testi. Peki nelere bakıyoruz? Bazen burun kemiğine, bazen ense kalınlığına ve sendrom var mı yok mu? Yani Down sendrom var mı riskine kadar bunlar ultrasonografide risk oranı teşkil eden ense kalınlığı ölçümüyle ikili test yapılabilmekte. Tabii anneden alınan kanla bir skorlama yapılıyor. İkili te- tarama testinde eğer bebekte ense kalınlığı yüksekse risk yüksek oluyor. Tabii anneden alınan kanla bu birleştirilip bir risk oranı saptanıyor.